Evet. Peki efendim, Çağla Şikel hala podyumda bence çok iyi görünüyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Yani
Hala podyumda niye olmasın mesela?
çünkü yaşı 37.
Ne var yani?
O yüzden podyum dedin, işte bak 38'e girmiş Ocak ayında.
Yani mihrap bozulmadıktan sonra ne var yani? Bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur. Ya 38 çok genç bir yaş.
38 oldu şu an.
Neden? Yani şöyle mi?
38 bence de genç yaş ama bazı işler için tabii ki.
Podyum için mi? Podyum için yaşlı.
Yani futbolcu için de 38 yaş yaşlı diyoruz mesela. Bazı meslekler vardır ki belli yaşlarda yapılabilecek.
Ama futbolda mesela performans gerektiği için, ama burada eğer fiziğin yerindeyse, görüntün aynı şekilde muhafaza edebilmişsen niye olmasın?
Performans, görüntü. Bakalım edebilmiş mi, edememiş mi görelim.
Sonuçta sadece o elbiseleri taşıyan bir tek 20'li yaşlara mı hitabı oluyor o defiledeki kıyafetler?
Yani fark etmez ama sonuçta sahnede iyi durması lazım, podyumda iyi durması lazım. Bak Çağla Şikel.
Sence nasıl duruyor?
Evet, izleyelim bakalım. Bence yıkılıyor.
Bence sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya deli misin ben?
Yani 20'li yaşlardaki birçok modeli alır sallar yani.
Evet.
Bu gece burada muhteşem bir defileye imza attık. Amacımız kürkünü çıkar vicdanını giy sloganını yaymak hep beraber birlik olarak. Ve madem kadınlar kürklerden vazgeçemiyor, madem öyle o zaman sahte kürk giyin. Buyurun, en güzeli tasarlandı. Aynen gerçeği gibi. Dokunduğunuzda da farkı yok. Madem öyle işte sahte kürkler artık hayatımıza girsin. Gerçek kürkler artık hayatımızdan çıksın istiyoruz.
Çünkü bütün bu üstümüzde gördüğünüz parçaların hepsi Aslan Karahan tarafından derneğimize bağışlandı. Hayvan tedavilerinde kullanılacak. Bu da çok önemli.
Bizim derneğimizin en büyük amacı ama en büyük amacı bilinçlendirmek ve farkındalık yaratmak. Ve Aslan Karahan da bize destek olarak bizimle gücünü birleştirerek bence bu mesajımızı muhteşem bir gece imza atarak herkese ilettiğimizi düşünüyorum. Kürkünü çıkart, vicdanını giy.
Evet, kürkünü çıkar vicdanını giy diye kürk karşıtı bir defile düzenlediler.
Evet.
Çağla Şikel'in çıktığı da defile de buydu işte. Ve Aslı Tandoğan, Özge Özder, Ayça Varlıer, demin konuşan oyuncular.
Evet, aslında geneli oyuncu zaten.
Evet.
Yani Çağla herhalde bir açılış yaptı.
Hı hı.
Ondan sonrakiler herhalde oyuncular çıktı değil mi?
Evet, tamamı oyuncu. Melis Birkan, Özge Özpirinçci, Özge Borak, ondan sonra İsmail Demirci, Hande Soral, Hazar Ergüçlü, Gözde Kansu, Dolunay Soysert gibi pek çok ünlü oyuncu podyuma çıkıp böyle bir dernek kurdular çünkü.
Gayet de güzel yürümüşler.
İyi değil mi? İyi mi?
Evet. Yani gayet de iyiler, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Yani hiç böyle ay bu ne kötü yürümüş de olmamış falan dediğim olmadı yani.
Hiç göze batan yok değil mi şeyde?
Yok. Bir kere amaç çok güzel, onu söyleyeyim. Çünkü kadınlar kürkten ve bu tüylü şeylerden vazgeçmek istemiyorlar. Rus. O yüzden de sahtesini giyeceğiz.
Hı hı. Sahtesini giy. Gerçekten sahtesini giy. Ben hani ısıtma olarak ya sanki kutuplarda yaşıyoruz da ısıtma da ayrı bir palavra gerçi.
Yok, palavra değil ama. Yani ısıtma olayı evet.
Daha iyi ısıtıyor. Hayır, çok da eksi 30 derecede mi yaşıyoruz yani?
Aha.
Ne olacak?
Ama hı hı.
İstanbul'da yaşıyorsun. İlla ısınmak için o kürke ihtiyacın yok.
Ama bunlar da aynı işlevi hemen hemen görebiliyor. Hem de evet görebiliyor ve şöyle bir de aynı şıklık.
Görüyor onu soracak. Isınma. Hı hı.
Bir de dünyada zaten hiçbir hayvan örgütü seni kürkle dolaştırtmıyor. Avrupa'da alsan kürkü giyemiyorsun.
Tabii.
Amerika'da giyemiyorsun.
Protestolar hemen ya da
Türkiye'de de artık giyemiyorsun. Yani de ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorsun. Diyorsun çünkü cahil misin diyorlar. İşte böyle şey var diyorlar. O yüzden çok güzel tasarım yapmışlar ve o tasarım kıyafetler işte satılacak o kürkler ve bir hayvanları işte koruma derneği gibi bir şeye herhalde bağışlanmış.
bak Ayça Varlıer. Hı hı.
Bu da güzel bir şey yani.
Evet. Ama Çağla Şikel gerçekten de yıkılıyor.
Çağla yıkılıyor. O yüzden yani insan kaç yaşına gelirse gelsin kendini eğer korursa, fiziğini korursa, kendini güzelliğine önem verirse her daim iş yapar arkadaşlar.
Vallahi tebrik ederim.
Yani şimdi bunun yanında 20 yaşlı kızlar da yürüse ben yine Çağla'ya bakarım. Onlara da bakarsın ama Çağla'ya da bakarsın. En azından öyle de diyebiliriz yani.
Evet. Tabii tabii.
Anlatabiliyor muyum? Bu başka bir şey yani.
Aynen.
O yüzden bunu her şeyi yaşla sınırlandırmak ve hani tanımlamak çok çirkin geliyor bana yani.
Evet. Peki ben de vallahi ben de bayıldım.
Çok güzel, bayıldım yani Çağla'ya.
Bravo, tebrikler.